Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber annem bana bilmece soracak. Ben de cevaplayacağım. Anne sor bakalım.
Hangi gül kokmaz?
Karam ne?
Pas diyebilirsin bilmediklerine.
Pas.
Virgül. Asfaltlar neden siyah olur?
Pas.
Karayolları tarafından yapıldığından.
<laughs> Arkadaşlar bunlar bir tek bilmece değil, espri de.
Uzun boylu ve yakışıklı file ne denir?
Karanfil.
Filinta. Hangi adam hamama girmez?
Ne?
<laughs> Kardan adam. Az kirli meyve hangisidir?
Ne?
Az kirli meyve hangisidir? <laughs> Kiraz. <laughs> Kırılınca sevinilen şey nedir?
Ne?
Rekor.
Bunu bilemedik.
En kibar kuş hangisidir?
Kaba kuş. Baykuş.
Evet.
Allah'ım.
Hiç hareket etmeden neyimizi değiştirebiliriz?
Sen söyleme bu sefer. Adamın annem söyledi bu. Baykuş. Neyi değiştirebiliriz?
Hiç hareket etmeden neyimizi değiştirebiliriz?
Ya kopya verme. Düşünce dedin.
Tamam.
Duyduk. Bir daha kopya verirsen videoyu çekmeyi bırak.
Hangi kale tarihi değildir?
Kumdan kale.
Futbol kalesi.
Ya kumdan kale de sayılır ama bana ne?
Tavukların en sevdiği ülke hangisidir?
Tavuk belediyesi.
<laughs> Mısır. <laughs> Mısır bir ülke adı bu arada.
Biliyorum. Mısır
En temiz böcek hangisidir?
Hamam böceği.
<laughs> Süper.
Bunu biliyorum.
Erkek ata ne denir?
Ne bileyim ben denir.
Bay at denir.
Bayat. Bayat.
Çok bayat hızlı.
Kaleci ile kedi arasındaki fark nedir?
Ne?
Kaleci ile kedi arasındaki fark nedir?
Biri kaleci, biri kedi.
Kedi tuttuğunu, kaleci tutmadığını yer. En çok araba olan ilimiz hangisidir?
Kars.
Aferin. <laughs>
İngilizce'de kar araba demek de. Ayağımda bir yer oldu geçmedi. Neyse. Hadi sor artık, bekliyoruz anacığım.
Fil manken olursa ne yapar?
Yapar.
Defile yapar.
Tövbe. Bu videodan sonra tövbe tövbe diyebilirsin.
Niye insanları kafasına su dökerek uyandırırlar?
Gaz.
Suyun kaldırma kuvveti olduğu için.
Ya! <laughs> Bu videodan sonra kesinlikle ben bir dua okuyacağım. Bir daha Allah'ım inşallah böyle saçma şeyler başıma gelmez diye.
Pijama giymiş eşeğe ne denir?
İyi geceler. Anne bir de sen kopya veriyorsun ya, artık verme.
En güzel kokan fil hangisidir?
Karanfil.
Hangi tene krem sürülmez?
Teneke.
<laughs> Anten. Seninki de güzel cevaptı. Terlemeyen adama ne denir? Noter. En hızlı on hangisidir?
Dur dur. Bunu biliyorum. Dilimin ucunda. İpucu var mı?
J.
Jeton.
Evet. Denizaltının bir küçüğüne ne denir?
Göl altı.
Deniz 5. <laughs>
Dur. Deniz altı. Deniz 5. <laughs>
Bir yarışta ikinciyi geçersen kaçıncı olursun?
İkinci olursun.
Aferin.
Bir yarışta ayağını geçersen ayak mı olursun yani? Evet.
10 altının yarısı kaç altındır?
Ne?
10 altının yarısı kaçtır?
Ne bileyim.
Ne?
5.
5 altın.
Çünkü altın diyor. Altı demiyor. Hadi sorar mısın artık anne? Yaşlandık burada. Sakallarımız çıktı. Sorar mısın? Anne bir şey diyeceğim. Videoyu galiba
Bitti değil mi? Ya annem ben de sıkıldım ya.
yok yok.
Kapat.
Yok anne. Videoya bir yıl geçmiş. Bir yıl yazıyor. Artık sor da yani.
Hangi at dört nala koşamaz? Deniz atı.
Ye. Wop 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 bam wop bam gam gam stop. Anne biz burada yaşlandık. Yetişkin olduk. Sokaklarda dans ediyoruz. Bak wop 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 wop.
Kim ekmeğini taştan çıkarır?
Ne?
Kim ekmeğini taştan çıkarır?
Hmm.
Heykeltıraş. Hangi örtü masaya serilmez?
Ne?
Hangi örtü masaya serilmez?
Ne dedim?
Hangi örtü masaya serilmez? Bitki örtüsü. Balıklar hangi şehri sevmezler? Balıkesir. Balık sürüsüne ne denir? Kalabalık, kalabalık. Çakal çakala ne demiş? Hoşça kal demiş. <laughs> Oğlum ikimiz de yorulmuşuz ya.
Çakal çakala ne demiş değil anne.
Öyle yazıyor ha.
Çakal hoş çakala ne demiş?
Hoşça kalın.
Bugünlük bu kadar yeter mi?
Bence bu kadar.
Kanala abone olun, bildirimleri açın, videoyu beğenin. Daha fazla bilmece videosu için bunları